Merhaba sevgili gençler. Fizik TYT deneme serisinin ikincisiyle beraberiz. Sorular hakkında kolay, orta, zor, güzel soru, kötü soru gibi samimi düşüncelerinizi arkadaşlar yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim. Zira bu soruları ileride kitap olarak çıkarmayı planlıyorum. Bu noktada istatistiksel olarak bana yardımcı olursanız sevinirim. Şimdiden yorum yapan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Birinci soruyla başlayalım. Fizik öğretmeni Muteber Hanım fizik bilimine giriş ünitesini bitirdikten sonra öğrencileri denemek için tahtaya şekildeki ifadeleri yazmış ve öğrencilerden hataları düzeltmelerini istemiştir. Bazı öğrencilerin önerileri şöyledir. Hangileri yapılırsa hatalar düzeltilmiş olacak. Şimdi Neva isimli öğrenci bir nolu satır silinmelidir diyor. Tabloya bakıyoruz. Temel büyüklükle ilgili SI birimiyle ilgili bilgiler var. Birinci sıraya hacim yazılmış, birim olarak litre yazılmış. Şimdi arkadaşlar temel büyüklük kısa muzla kodluyoruz biliyorsunuz. K kütleyi gösteriyor. I ışık şiddetini, S sıcaklık, A akım şiddetini gösteriyor. M madde miktarını mol cinsinden. U uzunluğu gösteriyor. Z de zamanı gösteriyor. Şimdi bu listede arkadaşlar hacim yok gördüğünüz gibi. Bunun tamamen bu listeden çıkması gerekiyor. Neva bunu söylüyor zaten. Bunu yapacağız arkadaşlar. Serpil isimli öğrenci iki nolu satırda temel büyüklük kütle olarak değiştirilmelidir denmiş. Şimdi bakıyorum ikinci satıra, madde miktarı SI biriminde kilogram denmiş. Şimdi burada iki şey yapılabilir arkadaşlar. Eğer bu madde miktarını bırakacaksak madde miktarının SI birimi moldür. Birimi mol olarak değiştirmeliyiz. Ya da birim kalacaksa temel büyüklük ismini kütleye çevirmemiz gerekiyor. Kütlenin SI birimi kilogram. Serpil isimli öğrenci bunu önermiş arkadaşlar. Temel büyüklük ismini kütle yap demiş. Bu olur. Birimi mol yapalım deseydi bu da olurdu arkadaşlar. Bunu alıyoruz. 3'e bakıyorum. Gülcay isimli öğrenci 3 nolu satırda birim Celsius derece olarak değiştirilmelidir denmiş. Sıcaklık zaten SI birimi Kelvin'dir. Bu doğru yazılmıştır arkadaşlar. Buna bir değişiklik yapamayız. Dolayısıyla Gülcay isimli öğrencinin önerisini uygulamıyoruz arkadaşlar. Neva ve Serpil yapıyoruz. Denizli doğru cevap. Bir sonraki soruya geçiyorum. Evet, ikinci soruda kütle, hacim, öz kütle kavramları ile ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi kesinlikle doğrudur denmiş. Şimdi arkadaşlar bu kütle, hacim, öz kütle. Bunlar D eşittir M bölü V ile birbirine bağlanıyor biliyorsunuz. Birim hacimdeki kütleye öz kütle diyoruz. Ayırt edici olarak da alıyoruz bunu. Ama tabii ki bu D'nin öz kütlenin ayırt edici olabilmesi için hangi koşullarda ölçüldüğünü de bilmemiz gerekiyor. D çok sabit yerinde duran bir değer de değildir açıkçası. Özellikle sıcaklık çok etkilidir. Isıtma soğutma yaparsanız maddeler üzerinde genleşme ve büzülmeyle şu V hacim değişir. Hacim değişince de D de ona bağımlı olarak değişir, ters orantılı olarak. Gazlarda basınç da çok etkilidir. Pistonlu bir kap düşünün.
Gazı pistonla sıkıştırıp daha hacmini büyütebilirsiniz. O zaman bu V değişir, öz kütle de değişir. Dolayısıyla bu koşullara dikkat edilmesi gerekiyor. Şimdi A seçeneğinde saf maddelerin öz kütlesi sabittir, hiçbir zaman değişmez denmiş. Halbuki sıcaklığa göre değişiyor. Bunu alamıyorum. B maddesi öz kütleleri aynı olan cisimler aynı maddeden yapılmıştır. Yani şimdi öz kütlesi aynı, tamam. Ama hangi koşulda ölçüldü bunlar? Hangi sıcaklık değerlerinde ölçüldü? Dolayısıyla farklı farklı sıcaklıklarda ölçüldüyse arkadaşlar ben bu maddeler aynı maddedir kesinlikle diyemem. C'ye bakıyorum. Sabit sıcaklık ve basınç. İşte aradığımız koşul burada arkadaşlar. Sabit sıcaklık basınç dediği zaman saf bir maddenin öz kütlesini değiştiremezsiniz. Hacmi artan saf maddenin öz kütlesi değişmez. Doğruyu bulduk arkadaşlar. C seçeneği doğrudur. Diğerlerine de bir bakalım. Kütlesi artan bir cismin hacmi de artar. Yani kütlesi artan bir cismin hacmi artar diyor. Kütlesini artırırım, soğuturum ben bir de onu arkadaşlar. Büzülerek hacmini küçültebilirim. Yani kütlesi artan bir cismin hacminin artması da zorunlu değil gördüğünüz gibi. Hacmi artan cismin kütlesi de artar diyor. Yani aynı şey bu. Hacmi artan cismi ısıtırım, genleşerek hacmini büyütürüm. Yani kütlesini de burada artırmamış olurum. Bu da gördüğünüz gibi kesin doğru değil. Peki bir sonraki soruya devam ediyorum. Bisikletiyle gezintiye çıkmayı planlayan Burak, arka lastiğin havasının yetersiz olduğunu fark eder ve yol üzerindeki bisikletçiye uğrayarak lastiğin havasını tamamlatır. Sıcaklık değişimi önemsenmediğine göre arka lastikteki havaya ait hangileri artar denmiş. Şimdi öz kütle diyor. Öz kütle birim hacmin kütlesine diyoruz. M bölü V ile de hesaplanıyor biliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar burada lastiğe hava basılıyor. Dolayısıyla burada artık ne kadar basıldıysa sonradan ekstradan bir giren kütle var. Kütle artıyor. Yani lastiğin biraz esnekliği var. Hacmi de bir tık artmış olabilir ama burada kütle artışı çok etkili olur. Yani lastiğin hacmi ne kadar artacak? Belirli bir kalıbı var zaten onun. Dolayısıyla lastiğe yeni bir hava girişiyle kütlede ciddi artış olur arkadaşlar. Bu da öz kütlesini büyütür. Zaten sıkışıyor burada. Basıncı artan bir gaz var. Basıncı artan gazların öz kütlesi de artar arkadaşlar. Çünkü birim hacimdeki molekül sayısı artıyor. Dolayısıyla öz kütle artar. Bunu alıyorum. İç enerji. İç enerji sıcaklık artışıyla bir enerji girişi yapıldığında da artar. Bu şekilde bir yeni kütle girişiyle de artar arkadaşlar. Burada sıcaklık değişimi önemsiz diyor. Sıcaklık sabit alıyor ama kütle girişi var burada. Bu şekilde de iç enerji artar arkadaşlar. Bunu da alıyorum. Isı sığası denmiş. Isı sığası da MC çarpanıyla hesaplanıyor biliyorsunuz. C öz ısı demek. Bunu genellikle ayırt edici olarak kullanıyoruz. Ama burada M tabii ki lastiğe yeni bir gaz girişi olduğu için kütlede ciddi bir artış yaşanıyor. Dolayısıyla ısı sığasında da bir artış olur arkadaşlar. Üçü de alıyorum. Edirne doğru cevap işaretliyorum ve bir sonraki soruya devam ediyorum. İçinde yüksek basınçlı gaz bulunan çelik tüp ile tüpün gaz çıkışına bağlı yeterince esnek ve içinde aynı cins gaz bulunan balondan oluşan sistem bir sıvı içinde şekildeki gibi dengededir.
M musluğu kısa bir süre açılıp kapatılıyor. Çelik tüpteki gazın bir kısmı balona geçiyor. Buna göre yeni denge durumunda hangileri artar denmiş, sıcaklık sabit. Şimdi arkadaşlar buradan çelik tüp tabii ki ağır bir şey olarak düşünebiliriz. Burada sıvı demiş. Bunu su da düşünebilirsiniz, fark etmez. Çelik tüp dibe batmaya çalışabilir ağırlığından. Esnek balonda tabii hafif bir malzeme olduğu için de bu yüzeye çıkmaya çalışır. Birbirini bu şekilde dengelemişler, kabul edebilirim. Tüp batmaya, balonda çıkmaya çalışıyor. Bunlar birbirini karşılar. Şimdi biz bu M musluğunu kısa süreliğine açıp tüpteki burada yüksek basınçlı gaz var zaten. M'yi kısa süre açıp kapattığınız zaman belli bir miktar gaz geçişi olacaktır balona. Balondaki bu yeni gelen gazdan dolayı arkadaşlar ilk etapta bir basınç artışı gözlenebilir. İlk etapta bu da balonda bir hacim büyümesine neden olabilir şöyle. Bu o gerçekleşecektir, daha doğrusu olabilir diyorum ama gerçekleşecektir. Balondaki bu hacim büyümesi yeni gelen gazdan dolayı ne yapacaktır? Balona uygulanan sıvının kaldırma kuvvetini artıracaktır ve bu da yukarıya yürümesine neden olacak sistemin arkadaşlar. Bu sistem yukarıya doğru yürümeye başladığı anda zaten tekrar su içinde ya da sıvı içinde bir yerde yeni dengeyi kuramaz arkadaşlar. Bu balon yüzeye kadar gider. Bunun yeni denge durumunu şöyle şuraya sağ tarafa doğru çizmeye çalışayım. Balonun hacmi de büyüyecektir. Çünkü suyun baskısından da kurtulduğu için bunun altında da şöyle tüpümüz yine yer alacak arkadaşlar. Yeni dengeyi şöyle gösterebilirim. Şimdi burada balondaki gazın kütlesi denmiş. Benden artan bir şey istiyordu. Bunu alıyorum. Çünkü tüpteki gazın bir kısmı balona geçiyor zaten. Balondaki hava miktarı ya da gaz miktarı artıyor kütle olarak. 2. Balondaki gazın basıncı. Ben artan bir şey arıyordum. Şimdi arkadaşlar balon burada ilk denge durumunda. Şöyle açık hava basıncını da göstereyim P0'la. Sıvı yüzeyinde açık hava basıncı var. Bir de belirli bir derinlikten dolayı şöyle H diyebilirim buna, sıvının basınç etkisi var. Balon ilk konumdayken, buradayken hem açık hava basıncının hem de H kadar derinlikteki sıvı basıncının etkisini yaşıyor. Ama yüzeye yürüyüp yeni konumuna geldiği zaman sadece bu P0 ile gösterdiğimiz açık hava basıncıyla karşılaştığı için iç basınç dış basınç eşitliğinden buraya denk olacaktır. Şu an arkadaşlar balonun iç basıncı P0 değerine düşmüştür. Ama başlangıçta P0 artı şu H derinlik kadar basınç vardı. Dolayısıyla bizim balondaki gazın basıncı azalmıştır arkadaşlar. Benden artan bir şey istiyordu. Bunun doğrusu azalır. İkinci maddeyi alamıyorum. 3. Kabın tabandaki sıvı basıncı. Şimdi sıvı basıncının artması için sıvı yüksekliğinin artması gerekiyor. Burada balon yukarıya yürüdü. Belli bir batış şeklinde duracak. Burada arkadaşlar sıvı seviyesi çok değişir diyemeyiz. Değişmez demek durumdayız hatta. Çünkü tüpten ve balondan oluşan sistem burada da dengede, dibe değmiyor. Ağırlığı kadar bir kaldırma kuvveti var. Yeni denge durumuna geldiği zaman yine tüpten ve balondan oluşan. Burada şu açık havanın balona kaldırma etkisi falan olabilir. Bunlar ufak tefek değişiklik yapabilir. Yukarıya çeker bu açık havada balon aslında. Yani burada bizim sıvı basıncımızın artması için bu H yüksekliğinin artması lazım. Burada bu gerçekleşmez arkadaşlar. Eğer açık havanın balona kaldırma kuvvetini de önemsersem bu sistem daha da yukarıya çıkar ve batan hacim azalır bu sıvı içerisinde ve sıvı seviyesinde bir kayıp bile yaşanır. Yani açık havanın kaldırma kuvvetini önemsemezsek de H değişmez arkadaşlar. Toplam ağırlık değişmediği için tüp ve balondan oluşan Batan hacim değişmez. Batan hacim değil, kaldırma kuvveti değişmediği için yani bunu söylüyoruz. Çünkü toplam ağırlık değişmeyince kaldırma kuvveti değişmiyor. Kaldırma kuvvetinin değişmemesi de batan hacmi değiştirmez. Sıvı seviyesi değişmez. Özetle yani burada sıvının seviyesini yükselten bir şey yok. Üçü de alamıyorum arkadaşlar. A seçeneği doğrudur. İşaretliyoruz. Bir sonraki soruya devam ediyoruz. İç direnci önemsenmeyen özdeş üreteçler, özdeş dirençler, ideal ampermetre, voltmetre ile bu devreler kurulmuş. Bizden ne istiyor? Hangisi yanlıştır denmiş arkadaşlar. Buradan şöyle soruyu biraz daha yukarı çekeyim. E'ye kadar görelim seçenekleri. Tamam. Şimdi bunlar tabii tek tek denemek lazım arkadaşlar. A seçeneğinde bunlar var. E'ye kadar gidiyor. Şimdi şöyle devreye kabaca bir bakıyorum. Voltmetreler biliyorsunuz ideal voltmetreler, iç dirençlerini biz bunların çok büyük alıyoruz arkadaşlar. Bunlar akım geçirmiyorlar. Voltmetrenin olduğu bir koldan akım geçemez. Yani şurada bir direnç var. Voltmetrenin olduğu kolda bunu kullanamazsınız arkadaşlar. Akımın geçtiği yerlerdeki dirençleri kullanabiliriz. Mesela ben bu üç devrede şöyle hemen hızlıca bir çek edeyim. Pilin artı kutbundan eksi kutbuna doğru bu akım dolanımına bir bakalım. Buradan çıkacak akım voltmetre hattına gidemiyor. Buradan devam edeceğiz. Ampermetrede de direnci sıfır kabul ediyoruz. Hiçbir şey göstermez karşı direnç. Akım buradan devam eder ve devresini tamamlar. Yani şu an iki tane direnç kullanabiliyorum. Şununla şunu arkadaşlar. İkinci devreye bakıyorum. Burada yine voltmetrenin yanında şu direnç var. Bunu kullanamazsınız. Voltmetrenin olduğu hat üzerinden akım geçemez. Buradaki akım yoluna bakıyorum. Artıdan çıktım. Bu dirençten geçerim. Yukarı gidemiyorum. Voltmetre var. Ampermetre üstünden rahatlıkla geçiyoruz. Ve şuradaki dirençten de gelip devremizi tamamlıyoruz arkadaşlar. Burada da iki direnç kullandık. Burada da iki direnç. Dolayısıyla yani bunlarda akım değişmemiş oldu arkadaşlar. Piller zaten özdeş. Dirençler de özdeş. İki direnç, iki direnç kullandım. Buraya bakıyorum. Burada da yine voltmetrenin olduğu yerde amper mi hepsini bu hatta koymuş. Şu direnci kullanamazsınız arkadaşlar. Buradan akım geçmez. Peki nereden geçer bu akım? Pilin artısından çıktık. Buradan devam ediyoruz. Üstteki dirençten ve yine sağdaki dirençten gelip devreyi tamamladık. Şimdi akımın izleyeceği yolları çizdim arkadaşlar. A seçeneğine bakıyorum. Şekil 1 ve 2'deki ampermetreler aynı değeri gösterir. Şimdi burada ampermetremiz, pilimiz 2 direnç var. Zaten akımın geçeceği yerleri çizdim arkadaşlar. Bakın burada da 2 direnç var. Burada da 2 direnç var. Burada da 2 direnç var. Piller aynı, dirençler aynı. Şu gördüğünüz akımlar hepsinde aynı arkadaşlar. Dolayısıyla ampermetreler 1 ve 2'de demiş. Burada aynı değeri gösterir. Bakın ampermetreden geçiyor. Ampermetreden geçiyor. Bu doğru bir ifadedir arkadaşlar. B'ye bakıyorum. Şekil 3'te ampermetre 0'ı gösterir diyor. Şekil 3 burası arkadaşlar. Akım buradan gidiyor gördüğünüz gibi. Bu hat üzerinden gitmiyor. Şu an bu ampermetre 0 arkadaşlar. Bir akım değeri gösteremez. Bu da doğru bir ifadedir. Biz yanlış arıyoruz. C'ye bakıyorum.
Şekil 1 ve 3'teki voltmetreler aynı değeri gösterir. 1 ve 3'teki. Şimdi birinci devre bu. Bu voltmetre arkadaşlar. Şimdi voltmetrenin şu dirençten akım geçmese de bunun bir önemi yok arkadaşlar. Bu direnci yok sayabilirsiniz. Burası dümdüz bir tel şöyle. Yani voltmetrenin bir ucu buraya bağlanmış, bir ucu da buraya bağlanmış düşünebilirsiniz. Bu voltmetrenin bağlandığı kollar içerisinde şu direnç var. Bu dirençten volt değerini ölçecek. Dolayısıyla akımla bu direncin çarpanı kadar bu voltmetre bir değer gösterir arkadaşlar. Ben bu akıma I dersem, bu dirence de R dersem şu an bu voltmetre I çarpı R değerinde bir voltaj gösterir. Vır'dan dolayı Ohm yasası bu biliyorsunuz. Şimdi bir de üçüncü devreye bakacağım burada. Şimdi bu dirençten de akım geçmese de ampermetre zaten direnci yok. Bu direnci yine yok sayacaksınız arkadaşlar. Burayı şöyle dümdüz tel gibi düşünebilirsiniz. Buradan akım geçmese de voltmetrenin bir ucu burada, bir ucu burada gibi düşünebilirsiniz ve bu bağlantılarının içerisinde şu direnç kalıyor gördüğünüz gibi. Biz bu akıma yine I dersek zaten aynı dirençler aynı pil olduğu için 3 devrede de akım aynıydı. Bu dirence de R dediğim zaman bu voltmetrede yine I çarpı R kadar voltaj gösterecek arkadaşlar. Dolayısıyla bu voltmetreler aynı değeri gösterir diyor. Doğru söylüyor arkadaşlar. D'ye bakıyorum. Şekil 2'de voltmetre 0 gösterir diyor. Şimdi arkadaşlar şekil 2 burası. Bu dirençten akım geçmiyor. Yine burayı biz düz bir tel gibi düşünebiliriz. Voltmetrenin bir bağlantı ucu burada, bir bağlantı ucu da burada. Şimdi bu voltmetrenin bir değer göstermesi için bu bağlantı uçlarının içine bir direncin girmesi gerekir. Yani şu hat üzerinde bir direnç olsaydı bu voltmetre bir değer gösterirdi arkadaşlar. Burada herhangi bir direnç yok. Akım geçiyor da bu akıma I diyelim, yine hepsinde aynıydı zaten akım. Bu hat üzerinde direnç yok voltmetrenin bağlantısı içerisinde. Dolayısıyla bu sıfır gösterir. Bu da doğru bir ifadedir arkadaşlar. E'ye bakıyorum. Üreteçlerden farklı akım geçiyor diyor. Yani 3 devrede de 2 direnç var. Piller özdeş, dirençler özdeş. Bu üreteçlerin hepsinden aynı akım geçiyor arkadaşlar. Üreteçler aynı akım veriyor. Dolayısıyla bu Edirne yanlış olmuş oldu. İşaretliyorum. Bir sonraki soruya devam edelim. Rüzgarsız bir havada kanolar ile denize açılan Arda, Fatih ve Levent uzaktan geçen bir geminin neden olduğu dalgalarla karşılaştıkları anda kürek çekmeyi bırakıyorlar. Belli bir anda dalgaların görüntüsü ve kanoların konumları ile dalgaların ilerleme yönü şekildeki gibidir. Deniz suyundaki akıntı önemsenmediğine göre Arda, Fatih ve Levent'in kanoları ile birlikte bu andaki hareketleri, titreşim yönleri hangisi gibi olur denmiş. Şimdi arkadaşlar burada tepe çukurlar görüyoruz. Bir su dalgası sonuçta denizde gerçekleşiyor ve ilerleme yönü de sağa doğru gidiyor. Tabii kanoların bu andaki konumuna göre şimdi bunlar su şu an bir enine dalga modelinde burada. Sadece aşağı yukarı titreşim yapabilirler bunlar. Şurada A seçeneğinde hepsini sağa doğru göstermiş. Yani bunu alma şansımız yok arkadaşlar. Burada kanolar bu bir enine dalga modeli olduğu için sadece aşağı yukarı titreşim hareketi gösterebilirler. Bunu da şöyle anlayabilirsiniz. Şimdi burada dalgalar sağa doğru ilerliyor gördüğünüz gibi.
Mesela Arda ile şöyle başlayabiliriz arkadaşlar. Dalgalar sağa doğru gittiği için şuradaki tepe biraz sonra Arda'nın olduğu bölgeye gelecek. Yani artık bu dalganın hızına göre belki saniyeler süren bir şey olacaktır bu. Ama sonuçta bu tepe Arda'nın olduğu yere gelecektir. Arda'nın kanosu da mecburen bu tepeye uyum sağlayaraktan bir yukarı yönelim hareketine girecektir arkadaşlar. Şu an Arda'nın kanosu tepeye doğru devam etmektedir. Bu tepe bir süre sonra buraya geldiği zaman da Arda'nın kanosu tam tepe noktayı görecektir. Şimdi Fatih'in kanosu ise buradaki çukurla şöyle bunu yorumlayabiliriz. Bu çukur arkadaşlar Fatih'in kanosunun olduğu bölgeye şuraya geldiği zaman Fatih'in kanosu da bu çukura uyum sağlayaraktan buraya dibe inmek durumunda kalacaktır. Dolayısıyla Fatih'in de kanosunun şu an titreşim hareket yönü aşağıya doğru geliyor arkadaşlar. Bu çukur tam buraya geldiği zaman da Fatih tam dip noktaya kadar inmiş olacak. Şimdi Levent'e baktığım zaman da şuradaki tepeyle bunu yorumlayabiliriz. Bu tepede biraz sonra buraya gelecek. Levent'in kanosunun olduğu yere gelecek arkadaşlar. Dolayısıyla bu tepe buraya geldiği zaman Levent'in kanosu da tepe noktaya çıkmış olacak. Dolayısıyla bu da yukarı yönelimli bir şeydir. Dolayısıyla yukarı, aşağı ve yukarı bunların hareketi oluyor arkadaşlar. Şuraya da göstereyim. Yukarı, aşağı ve yukarı. Bunlar kürek çekmediği için tabii ki kanoların öyle sağa sola gidişlerinde önemsemeyiz arkadaşlar. Sadece dalganın ritmine kendilerini bırakmışlar gibi düşünmek durumundayız burada. Tepe gelince bu kanolar tepeye yükselir. Çukur bölge geldiği zaman çukurla aşağıya inerler. Bu şekilde yukarı aşağı bir titreşim hareketi yaşayacaklar. Soru bunu söylemeye çalışıyor. Dolayısıyla yukarı aşağı yukarı nerede var bakıyorum. C seçeneğinde gördüm. İşaretliyorum ve günün son sorusuna geçiyoruz. Özdeş X, Y, Z mumları şekildeki gibi düzlem ayna, çukur ayna ve tümsek ayna önüne dik olarak konulmuştur. Mumlar özdeş. Buna göre bu mumların görüntüleriyle ilgili olarak bizden doğru olabilir mi istenmiş. Şimdi arkadaşlar X aynası, birinci aynamız düzlem ayna. Düzlem aynada biliyorsunuz görüntü cisimle simetriktir. Boylar birebir aynıdır, uzaklık aynıdır. Ben bu X mumunun uzunluğunu H dersem, gerçi hepsi öleceğiz, hepsini H diyeceğiz. Mesafeye de D dersek düzlem aynada D mesafede ve H boyunda bunun görüntüsü gerçekleşir. Düzlem aynada her şey birebirdir arkadaşlar. Ne büyük görüntü verir, ne küçük görüntü verir, ne uzak ne yakın, birebir. Şimdi ikide çukur ayna var. Çukur ayna görüntü açısından en zengin özelliğe sahip. Birçok görüntü özelliği var. Gerçek görüntü verir, sanal görüntü verir, ters verir, düz verir, büyük küçük her türlü görüntü verebiliyor. Bu düzlem aynadaki görüntü de sanaldır. Gerçek görüntü vermiyor. Bunu da hatırlatmış olayım. Burada da tümsek ayna var. Tümsek ayna da sanal küçük görüntü veriyor F'in içerisinde. Her zaman küçük görüntü verir. Şimdi burada baktığım zaman X ile Y mumların görüntü boyları eşittir diyor. Şimdi öncülleri denemem lazım arkadaşlar. Çünkü çukur aynada çok fazla varyasyon var.
Bunu olabilir mi demiş. Şimdi X'in boyu zaten H düzlem aynada. Bunu da değiştirme şansım yok. Çukur aynada ben bunun cismin uzunluğu yine bunun H, görüntü boyunu da H yapabilir miyim? Yapabilirim arkadaşlar. Nerede yapabilirim? Eğer ki bu noktayı, şu an Y mumunun bulunduğu noktayı bu çukur aynanın merkezi kabul edersek. Çünkü herhangi bir nokta vermemiş. Bu Y mumu çukur aynanın neresinde net bir bilgi vermiyor. Olabilir mi diyor. Ben bunu her yerinde düşünebilirim. Dolayısıyla bir merkez noktasındaysa bu Y mumu, bunun görüntüsü de tam altında gerçekleşir arkadaşlar şöyle. Buna da Y üzeri diyeyim. Ve boyuna da H demek durumundayız. Çukur aynanın merkezdeki cisimler için böyle bir özelliği vardır. Direkt altında simetrisi olarak eşit boyda ve gerçektir bu görüntü. Bir perde üzerine düşürülmeden de görülemez gerçek görüntüler. Ama burada sadece boyla ilişkili bir şey var. X ile Y'nin boyunu eşit yapabilir mi? Evet, yapabiliyorum işte arkadaşlar. Bunu arıyorum. 2'de X ile Z'nin görüntüleri eşittir diyor. Şimdi Z bu. Tümsek aynada yapacağız. Tümsek aynada arkadaşlar görüntü her zaman F ile ayna arasındadır. Düz küçük sanaldır. Şimdi bu tümsek aynanın odak noktası şurası bir yer diyeyim. Tümsek aynada şöyle bir şablon size gösterebilirim arkadaşlar. Görüntüler her zaman bu F ile ayna arasına, bu üçgen gibi görünen bölgenin içine girer ve aynaya daha yakındır cisimle kıyaslandığında. Yani Z'nin görüntüsü şurada bir yerde olur arkadaşlar. Şöyle Z üzeri. Cisimden hem kısadır hem aynaya mesafesi de daha yakındır. Cisim daha uzaktır, görüntü daha yakındır. Boyu da kısadır. Bu düz küçük sanal bir görüntüdür. Dolayısıyla düz aynada H'a H birebir aynı. Burada da arkadaşlar Z'nin boyu H ama kesinlikle bu Z üzerinin boyu, görüntünün boyu H'tan küçüktür arkadaşlar. Tümsek aynalar her zaman küçük görüntü verir. Dolayısıyla düz aynadaki ve tümsek aynadaki bu görüntüler eşit diyemem boy olarak. Yapabilir miyiz diyor. Hayır, bunu yapamıyoruz arkadaşlar. 3'e bakıyorum. YZ'nin görüntü boyları eşittir diyor. Şimdi çukur aynadaki bunun boyuyla bunun boyu. Bunu yapabilirim arkadaşlar. Tümsek aynada zaten her zaman kısa görüntü olacağını söyledik. Bunu değiştiremiyorum. Şimdi bu çukur aynanın bu merkez özelliğini siliyorum. Şöyle bir kabul yapabilirim. Eğer ki bu merkezin dışında bir yerdeyse arkadaşlar, bunun odağına şöyle bir yer diyeyim. Merkezine şöyle bir yer diyelim. Çukur aynada cisim merkez dışındaysa bunun görüntüsü F ile M arasına ters ve küçük olarak düşer arkadaşlar. Şöyle. Dolayısıyla bunun boyu kısa olur arkadaşlar. Tümsek aynada da zaten kısaydı. Bunun boyu da kısa. Yani bunun tabi mesafesi sağa sola kaydırılarak bunlar boy olarak eşit bir yapıya getirilebilir. Olabilir mi diyor. Bunu yapabiliyorum arkadaşlar. Çukur aynada başka özellikler de var ama şu an bu soruda bunlar gerektiği için bunları kullandım. Dolayısıyla 1 ile 3 doğrudur. C seçeneğini işaretliyoruz ve bugünün denemesini burada noktalıyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Gelecek denemelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.